Hepinize selam arkadaşlar. Kendi kendime merhaba arkadaşlar diyorum. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ev turu çekiyorum. Evet, ben yeni eve taşındım arkadaşlar. Bunu sizlere söylemedim. Ama sürpriz olmasını istedim. O zaman şimdi sizlerle birlikte önce bir eve göz atalım. Şöyle şuradan başlıyoruz. Burada çok güzel bir bahçe var. Çiçek bahçesi. Şöyle şurada iki tane gül var. Bu beyaz güllerden. Bu da kırmızı güllerden. Ben bunları bir çiçekçiden aldım. Böyle saklıyorum. Çok güzeller. Ne oldu? Burada da iki tane küçük çiçek var. Ve şöyle bir ışıklandırma koydum şöyle dışarı doğru. Niye koydum bilmiyorum. Koyacak yer bu. İşte burada da kapta çiçekler var. Sonra buradan geçiyoruz böyle. Burada bir tane araba var böyle. Çok tatlı. Ay, benim köpüşüm de buradaymış. Burada köpüşüm için bir yatak koydum. Bir de mama koydum böyle. Sonra burada çantalar var. Oyuncaklar var. Burada bir ışık var. Şurada plak. Burada defterler var. Burada sonra bir ışık var. Sonra burada bir bebek var. <laughs> Sonra burada bir sürü gözlükler var. Bunların hepsi gözlük. Burada da bir bak var. Sonra burada PlayStation var. Kalemler var. Burada kalem kutum falan var. İki tane burada kupa var. Sonra burada suluklar var. Kameram var. Burada da kar küresi koleksiyonum var. Sonra burada bir tane de ışık var. Sonra geçiyoruz buradan. Burada çok fazla bir şey yok. Burada tohumlar var sadece. Sonra bilgisayarım ve burada saçlarım var. Bu arada şu an bana uyuyor. Sonra burada bir sürü telefon var. Bunları yedekten saklıyorum. Bilgisayarım var. Laptopum var yani. Cüzdanlarım var. Sonra da iki tane şey var işte. Biliyorsunuz. Sonra böyle bir şey var. Çok tatlı bu. Neyse, burayı kapattık. Sonra geliyoruz ve burada bir tane koltuk var. Sonra burada bir tane mini var. Sonra burada bir sürü giysi var. Ama bir sürü, ama bir sürü. Çok tatlılar. Kombinime bu uyuyor ama giymeyeceğim. Çok güzel işte. Burada montlar falan var. Sonra buradan evin içine giriyoruz. Burada bu arada bir tane ışık var. Sonra burada böyle bir şey var. Bu açılabiliyor. Şey var. Sonra burada bir tane köpeğimin tırmanma tahtası var. Burada köpeğimin koltuğu var. Bakım malzemeleri var. Yatağım var burada.
Burada köpeğimin oyuncakları var. Işık var. Burada da bir ışık var. Balığım burada. Hamsi adı. Burada telefonum ve anahtarım var. Burada kutu oyunu var bir tane. Sonra burada makyaj malzemeleri falan var. İnternette tükenmişti, alamadım. Alacağım ama. Yüz maskeleri var. Sonra böyle bir tane tulum var. Uyurken giyiyorum. Çikolatalar var. Sonra vantilatör var. Burada da vantilatör var. İki tane koydum. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Sonra burada <laughs> böyle bir şey var işte, ışık. Burada bir tane daha köpeğimin koltuğu var. Sonra burada mutfak var. İşte burada yemek hazırlıyoruz. Çok güzel. Burada mutfak malzemeleri. Burada birkaç tane elbisem var. Barbie elbisem var yani. Orada da birkaç elbise var. Yiyecekler. Burada küçük buzdolabı var. Bu baloncuk makinesi bayağı bir eskidi artık ama ben tamam. İlk aldığımdan beri kullanıyorum. Sonra burada yiyecekler var. Sonra da burası böyle bir kayacak var. Ve arkadaşlar, ev turumuz bitmiştir. Daha detaylısını istiyor musunuz? Ama bence gayet detaylı yaptım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.